Tokat Dernekler Konfederasyonu tarafından düzenlenen Tokat Günleri Yenikapı Miting alanında başladı.
Bu yıl ikincisi düzenlenen Tokat Tanıtım Günleri sürüyor.
Canlı yayın yapıyoruz. Canlı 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 canlı.
Tokat Konfederasyonu öncülüğünde yapılan etkinlikler renkli görüntülere sahne oldu.
Tereyağı.
Kameramanlarımız çok yoruluyor. Bir tane kameraman kardeşime vereyim öncelikle.
Tokat yöresine ait yüzlerce ürün standlardaki yerini aldı.
Köydeki değirmenleri buraya getirdik. Burada e, mısır unu öğütüyoruz, tuzu öğütüyoruz, tayını öğütüyoruz.
Standları süsleyen yüzlerce çeşit ürün İstanbulluların beğenisine sunuldu.
Merhabalar. Siz neler aldınız buradan?
Biz e, peynir aldık. Çok güzel, çok lezzetli, doğal ürünler. Çok hoşumuza gitti, alışverişimizi yapıyoruz.
Vatandaşların ilgisi gün boyu devam etti. Kimi eşiyle, kimi çocuklarıyla standlara akın etti.
Merhabalar efendim. Tokatlı mısınız?
Eşim Tokatlı.
Öyle mi?
Evet.
O zaman siz Tokat'ın tatlarını bilirsiniz.
Tam damadım, bilirim, hepsini bilirim.
Peki en çok neyi meşhurdur Tokat'ın?
Keşke.
Almus'un balığı, keşke, kebabı, yağlısı, simidi, salçası hepsi meşhurdur. Çökelek de var.
Tokat tanıtım günlerine iştirak edip stand açan Tokatlılar da ilgiden oldukça memnun.
E, salçamız var. El yapımı açabilirim. Gayet
Biz hep alıştık böyle endüstriyel ürünlere.
evet, doğa, doğal. Kendi tarlalarımızdan.
Hepsi el yapımı. Buraya gelin mutlaka Tokat'ın yöresel ürünlerinden tadın çünkü gerçekten çok lezzetli ve ucuz.
Bekleriz, Tokatlılar, hemşirelerimizi bekleriz.
Sadece Tokatlar mı gelsin?
Bütün e, İstanbul şeylerini bekleriz.
Ve tabii ki kebap, damak tadının yanı sıra etkinliklere de Tokat kebabı damgasını vurdu.
Tokat kebabının özellikleri e, deyince ilk akla gelen Tokat'ımıza dahil Tokat kebabı gelir. E, Tokat kebabımız kesinlikle saf, e, sade etten yapılır. Patlıcanla etin buluşmasıyla Tokat kebabı uzlaşır.
Kebabın pişirilmesi ise ayrı bir marifet gerektiriyor. İşin püf noktasını yine işin ustası anlattı.
Sobası vardır Tokat kebabına has özel sobamız bu şekildedir.
Evet, şu an zaten Tolga gösteriyor. Ee, gerçekten farklı bir yapılış stili var. Burada ne kadar bekliyor mesela?
Yaklaşık yirmi beş dakika yarım saat süreçte e, Tokat kebabımız hazır olmuş oluyor.
Kebap deyince anladığımız kadarıyla Tokat kebabı dememiz lazım. Çünkü yapılışı çok farklı. Daha önce birçok yerde kebap yedik ama gerçekten buradaki kebabın tadını ancak yiyenler bilir. O yüzden tadını anlatamam ama e, anlamak isteyen varsa mutlaka bir gün buraya uğrasın veya Tokat'a gittiğinde bu kebabı mutlaka tatsın.
İkinci Tokat Tanıtım Günleri yirmi altı Aralık Pazar gününe dek ziyaretçilerini ağırlayacak.